Merhaba arkadaşlar. Ben işte bazen böyle duyuyorum. Gemiye aşçı olarak çıkacaklar. Hani böyle diyorlar ya işte nasıl yaparız. İşte iki üç çeşit yemek yapmasını biliyorum. İşte böyle işte olmazsa internetten bakarım. Hesabını yapıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, yani gemi aşçılığı o kadar kolay bir şey değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ondan sonra ya işte ne olur yaparım gider değil. Sonuçta o gemide çalışan personeller de insan. Öyle yerler. Bunu yerler. Öyle değil bu işler. Yani karada bak ben bin dokuz yüz yetmiş dokuzda başladım bu restoran işine. Sonradan işte iki bin birde iki bin ikide çıktım gemilere. Ya ben bu işin içinde olmama rağmen en az kırk senelik, ne kırk seneden fazla bu işin içindeyim. Ben hala ustayım, aşçıyım diyemiyorum. Ama bazı işte duyuyorum, değiştirdiğim aşçılar, aniden çekilen aşçılar var. Ondan sonra personelden duyuyorum, adam doğru dürüst yemek yapmasını bile bilmiyormuş. Yani bu işler öyle kolay işler değil arkadaşlar. Tamam mı? Yani karadaki malzeme gemide bulunmuyor çoğusu. Yani gemide olanlarla idare edeceksin. Yani sonuçta bu personelin başka gidecek yerleri yok. Karada değil ki ya ben sulu yemek yemeye gitmem de gider kebapçıya giderim veya ben orayı beğenmedim oraya giderim diyebilir. Ama gemide bu milletin başka bir alternatifi yok. Yani sonuçta herkesi memnun etmeye çalışacaksın. Ha, birisi yemeyebilir, ikisi yemeyebilir. Adam yani her adam her yemeği sevecek diye bir şey yok. Özellikle öğle yemeklerini. Sebze bazısı yiyor, bazısı yemiyor. Ha, ona ama tabii o adamı da küstürmemek lazım. Ona da, onlara da yiyecek şekilde yemeğin mesela karnabaharın yanında efendim başka alternatif kıymalı makarna yaparsın, ne bileyim işte fırın makarna yaparsın. İşte ne bileyim çeşit, yani sonuçta bu milleti doyurmak zorundasın. Yani gemicinin tek lüksü yemek. Bütün sorun mutfaktan çıkar. Yani mutfağı ne kadar sağlam tutarsanız, ne kadar iyi tutarsanız, bu milleti ne kadar iyi memnun ederseniz iyi olur. Yoksa onun haricinde bir, iki, birkaç kişi böyle gıcık gitmeye başladı mı o gemi insana zindan olur. Allah'ıma şükürler olsun. Allah'a hamdolsun. iki bin birden beri daha şimdiye kadar hiçbir gemiden çekilmedim. Hiçbir gemiden gönderilmedim. Yani üç şeylerine bir şeyler yapmaya kalkarsın. İşte kaptan da ona göre ekstra yazar. Ondan sonra ama tabii yani Yapmıyorum, etmiyorum demekten olmuyor yani bu işler yani. Akşam yemekleri mesela biraz daha önem gösterilmesi lazım. Ondan sonra ya nasıl yerler diye olmuyor işte yani. Ondan sonra yani işinizi seveceksiniz yani. İş sevilmezse bu iş insana zindan olur. Sonuçta bu meslekten, gemi sektöründen ekmek yedik. Ekmek de yiyoruz. Allah şükür işte birkaç sene daha yaparım. Ondan sonra bırakırım ben de. Yani şu var, az önce dediğim gibi gemide çalışan arkadaşların tek lüksü yemek. Yani elinden geldiği kadar milleti memnun etmek lazım. Kimseyle uğraşmayacaksın. Ne kadar az kişiyle ne kadar az konuşursan kafan o kadar rahat eder. Öyle her konunun içine girersen, her böyle olayın içine kendini bulursan duramazsın gemide. Çünkü sonuçta yirmi dört saat bu adamlarla birliktesin. Onun için işini gücünü seveceksin. Nasılsa yaparız ya, nasılsa şöyle böyle deyip de geçiştirmemek lazım yani. Ben bazı yorumları okuyorum. Tabii ben yorum yapmıyorum. Okuyorum sadece. Herkes klavye kabadayısı kesilmiş. Ondan sonra ama işler gemide öyle yürümüyor maalesef. Gemide bir adamı en fazla bir ay denerler. Bir ay sonra ilk limanda çekerler. Ben öyle çok çekilen gördüm yani. Onun için fazla kimseyle uğraşmayacaksın. Fazla kimseyle de kırgın olmayacaksın. İşine gücüne bakacaksın. Çalışacaksın. Yoksa onun haricinde git ondan tartış, bundan tartış. Bu işler yürümez. Dediğim gibi işte aşçı arkadaşlarımız. Yani işte akşam yemekleri çok önemli. Özellikle ızgara. Izgara çeşitleri, balık, hamur işi. E bunlar daha çok sevilen şeyler. Milletin isteklerine biraz cevap vermek lazım. Yani az önce söylediğim gibi gemicinin tek lüksü yemek. Başka bir lüks yok. Onun için ona göre düşün. Ona göre gemiye gelmeleri lazım. Ya nasılsa yaparım, yer bunlar deyip olmaz. Sonuçta onlar da bir insan. Onlar da bir personel. Herkes ekmeğinin peşine düşmüş. Orada kimse kabadayı değil. Onun için arkadaşlara başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.